Şuradan da bir tane kill alır mıyız ya? Uf. Mis mis. Allah kahretsin, bombaymış ya. Uf uf. Hepinize merhabalar. Ben Eymen. Yeni bir yayıncı olmak istiyorum. Bu yolda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İlk videomda da böyle bir tanıtım yapacağım. Hem böyle oyun oynarken bir yandan da beni dinlersiniz. Zaten çok kişinin dinleyeceğini düşünmüyorum. Ne kadar kişi dinleyebilir ama birkaç kişinin dinleyeceğinden eminim beni. Şöyle 16 yaşındayım. Adam geldi, bir saniye gençler. Dediğim gibi 16 yaşındayım. Kick'te falan yayıncıları aktif izleyen birisiyim. Allah kahretsin. Ya oğlum, ilk videodan böyle bir rezillik yaşamak istemiyordum. Öldük bir saniye. Dediğim gibi 16 yaşındayım. Yayıncıları severek izliyorum. En sevdiğim yayıncı da zaten Rane. Başka birisi olamaz. Öyle yayınlarda falan takılıyorum. Ya bilmiyorum, onlar gibi olabileceğimi düşünmüyorum. Adamlar senesini veriyor ama kendimce böyle en azından bir ihtimal kayda değer, denemeye değer. Arada yayın açarım ama önce ufak bir kitle toplamam lazım. Bunun için de ilk yayın açacağım. Birkaç gündür buna uğraşıyorum. Tek monitör olduğum için de biraz sıkıntı oluyor. İşte OBS falan filan derken tek monitör biraz sıkıntı yapıyor ama hallettim bir şekilde, yapmaya çalışıyorum. Bu elde biraz eko kaldım. Bir dahaki el M4 falan çekerim. Orada iki kişi var. İyi, güzel. Bu adam ne yapıyor da silah toplayayım 2 dakika şuradan. Hayır ya. Geldi arkadan. Ha. Tamam, zaten 3'ü burada öldü, bir tane kaldı. O da kendi base tarafından gelecektir diye düşünüyorum.
Rekabet oyunlarını severim. Yani böyle Valorant, CS falan oynaması hoşuma gider. Aşırı oynuyor muyum? CS'yi fazla oynuyorum ama mükemmel değilim. Yani aşırı iyi bir CS oyuncusu değilim maalesef. Ben de olmak istedim ama nedense böyle ne kadar oynasam da bir yerde tıkanıyorum. Daha çok ne tür oyunlar oynamayı severim? Araba yarışı falan çok sevmem. Hikayeli oyunlar hoşuma giderse hani hikaye oyunları hiç sevmiyorum demeyeyim de abi bazıları var çok hoşuma gidiyor. Mesela God of War falan, onlara bayılıyorum. En sevdiğim hikayeli oyunda God of War'dır ama mesela hangi oyunu örnek vereyim? The Last of Us çok güzel ama Part 1'i çok sevmedim. İlk oyunu adını unuttum. Bir de Part 2'yi sevdim. Part 1 çok güzel değil. PlayStation oynamayı seviyorum. FIFA'ya bayılırım yani. Çoğunlukla FIFA oynarım. Eskiden Valorant oynuyordum. Valorant'ı bıraktım. Bırakalı da bayağı bir süre oldu yani. Bir seneyi geçmiştir. Dur dur dur. Lan. Heh, bir şekilde öldürdüm onu da. Ulan bize de versiniz bir şey. Yani öyle rahat relax dedim. Başlayayım ben de böyle bir şeye. Zaten çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Aşırı mükemmel bir şey olacağını düşünmüyorum. Webcam konusuna gelirsek kameramı açmak istiyorum ama başta da söyledim, dediğim gibi yaşım hani 16. Bu görüyorum da kamerasını açan bazı benim yaşımda veya benden 1-2 yaş küçük olan çocuklar falan böyle kameralarını açıyor, şey yapıyorlar. YouTube videosu falan çekiyorlar. Bana biraz cringe geliyorlar. Hani özgüven değil, bence saçma hareketler yapıyorlar. Biraz daha olgunlaşmayı bekleyebiliriz. Kendim için de konuşuyorum. Ha olur da birkaç video sonra hani açabilirim. Ama ilk video için sadece tanışsak, ben kendimi tanıtsam yani yeter diye düşündüm. Şimdi kamerayı açmaya gerek yok. Konuşurken de aşırı iyi böyle şey odaklanamıyorum. Ben konuşurken adamlar bitiriyor zaten. İyi bir takıma denk geldim Allah'tan. Bir 2000 falan öyle bir şeyim yok. Yani oyun oynadığım insanlar var ama sürekli aktif oyun oynamıyorum onlarla. Kendim oynuyorum ama onlarla aktif oyun oynamıyorum. Bir tane birisi var. Selam olsun ona da buradan, kendini biliyor. Eymen diye birisi, o da adaşım. Benim adım da Eymen zaten, söyledim. Onunla çok aktif oyun oynuyorum. Onun da bilgisayarı bozuldu, Allah kahretsin. Öyle yani onunla oynuyorum o kadar.
Yoksa onun haricinde dışarı çıkıyorum. Spor falan. Öyle gün geçiyor gidiyor yani. Okul var zaten. Okula da devam ediyorum aynı zamanda. O yüzden hızlı bir şekilde geçiyor. Neyse zaten burayı beklerken ben keserim şimdi burayı. Evet, şimdi biraz daha oyuna odaklanacağım. Burayı kesmiş oldum. Bir dakikadır boş boş bekliyorum. Kendimi tanıtacak bir şeyim kalmadıysa böyle biraz daha oyuna odaklanarak oynayacağım. Kill almak istiyorum. Ne kaldı kendimi tanıtmam gereken? İstanbul'da doğdum. İstanbulluyum ben. Yani onun haricinde evcil hayvanım falan yok. Bir tane kuşçuğum var. Adı Şimşek. Onu da gösteririm bir ara. Yani ne bileyim hacı, klasik işte. Ne bileyim kanala kanala abone olun. Bir de yani YouTube videosu başlangıç biraz. Başta da söyledim zaten. Kitle toplamak için ben yayın açmayı düşünüyorum. Önce YouTube'dan yayın açmayı düşünüyorum. Yani kafada onu kurdum ama ben 2 gündür onu düşünüyorum. YouTube'dan yayın açacağım. Ondan sonra YouTube yayında kitleyi topladıktan sonra çok çocuk kitle toplamayacağım zaten. Hani CS'ye ne kadar böyle çocuk gelebilir. YouTube'da çocuklar çok dolaşıyor yayınlarda ama gelmez. Çok büyükler de gelmez. Orta benim yaşımın kitlesini toplasam iyi olur. Şuradan da bir tane kill alır mıyız ya? Uf. Mis mis. İsim var. Yanlış info, burada yok. Şuradan çıkacağını umut ederekten eğimi koydum. Ya Allah kahretsin, önümdeki şerefsiz beni blokladı ya. Ne güzel kill almıştım, geldi beni blokladı. Bir kişi kaldı, alırsınız ya. CS'de büyük bir envanter de yok zaten bende. Böyle çevrede falan, arkadaş çevremde falan yapanlar var. Ama bende büyük bir şey yok. Daha çok kasadan çıkarttıklarımı kullanıyorum. Normal skin'i kullanmamak için. Kasaları da satıyorum. Daha kasa açmadım. Şu anda zaten kasa açacak para da yok. Kasam da yok. Ama başlangıç şerefine bir tane açmayı düşünüyorum.
Bilgisayar olarak Lenovo'nun şu oyuncu bilgisayarını kullanıyorum. Legion olan. Memnun muyum? Bilgisayarı 2022'de aldığım için memnun değilim. Biraz sıkıldım artık. Değiştirmek istiyorum bilgisayarımı. Böyle kasalı bir bilgisayar almak istiyorum. Bu da iyi oluyor. Şimdi ne yalan söyleyeyim, ben bunu götürdüğüm yerler var. Gittiğim yerlere götürüyorum. Bu da iyi oluyor ama dediğim gibi hem küçük kalıyor. Ekran zaten minnacık. Ekranı geç, şey sıkıntısı var bunda. Abi şey gibi, böyle tost makinesi gibi ya. Bir yerden sonra parmaklarım ısınıyor ya. Pişiyor vallahi parmaklarım. İyi güzel aldık bu elde. Biz bu adamları 13-0 yeneceğiz ya. Zaten arkadaşlar başka maç girmeyi düşünmüyorum. Tek maç gireceğim. Kendimi tanıtmak için yaptım bunu. Şey olayını ben galiba çok iyi yapamıyorum. Yani siz de zaten kaç kişi izler bilmiyorum da hani izleyenler söylesin. Şu olay bende çok yok gibi. Tek başıma oynadığım zaman sizle konuşurken odaklanamıyorum. Odaklandığım zaman da sizle konuşamıyorum. Bu sefer yapamıyormuşum gibi geliyor. O yüzden yayın benim için daha iyi. Niye biliyor musunuz? Birileriyle bir şey yapmayı seviyorum. Hani tek başıma bile yapsam birilerinin olması iyi oluyor. Yayın yaptığım zaman da hep birileri oluyor. Fikirlerini söylüyorlar, konuşuyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Hani hoş oluyor, güzel oluyor. YouTube videosu yapacağım zaman da zaten fikri koydum. Arkadaşımla yapacağım. Bir tane arkadaşım var, onunla yapacağım. Nerede lan bu adam? O sıkıyor kendi kendine oraya. B'ye gitti demek ki. Ha gerçi bomba bizde lan. Lan çekil. Oğlum çekilsene. Baba başka ne oynarız? Oynayabileceğimiz oyunlar nelerdir? PlayStation'dan ekran kaydı alırım. Oradan da videoyu çıkartırız. Hikayeli oyunlar var. PlayStation'dan bir şeyler oynarız. Arada FIFA akar, bir şeyler yaparız.
Başka ne akar? Ya Minecraft aslında akar. Hani bilmiyorum izleyenler sever mi eder mi? Hani Minecraft bir yerden sonra sıkıyor ama Minecraft sarabilir. Ama Minecraft'ı asla videoda oynamam. Kesinlikle yayın yani. Asla video oynamam. Çünkü Minecraft'ta yapmayı bilmediğim çok şey var. Yayındakilere soruyorum. Daha rahat oluyor, iyi oluyor. Yayın bana nedense çok daha samimi geliyor. İzlediğim kişilerden dolayı da olabilir ama yayın bence çok daha samimi yani. YouTube videolarındansa.
Throwing flashbang.
Hop, bir. Lan çekil önümden.
Incendiary out.
Allah kahretsin, ne zaman çıktın sen? Kill olarak güzel gitmiyorum şu anda. 4 kill bir şey değil ama işte kendimi tanıt falan filan derken şey yapamadık. Boşluğumuza geldi bu maç. Affedilmek istiyorum.
Out of here.
Daha iyi performans sergileyeceğiz.
Laying down smoke. Smoke.
Şimdi şu arkadaşla birlikte bir AWP show yapmak istiyorum.
Grenade out.
İyi. O smoke niye oraya gitti ya? Lan çıkmış. O öldü, tamam. Oğlum nasıl lan? Aa, kayıttan bakacağım ya. Ben adamın kafasına sıktım. Bekle adam burada.
There you go.
İlk kill alamadık ya. Ya çekil. Sorry bro. Sorry. Yani kavga ederiz. Sorun yok. Ama gerek de yok. Cinger çıkmasın. Ben bu silahtan alacağım. Ben bu silahı çok seviyorum ya. Abi 10'a 0 bu nasıl bir şey? Videonun bereketi mi lan bu?
Laying down smoke. Incendiary.
Allah kahretsin. Ya SSG ile mi vurdu o beni ya?
Throwing fire.
Ağzına sıçayım. Adamın deseni ne güzelmiş lan. Pablos.
Incendiary out. Grenade out.
Adamın skinini çok beğendim ya. AWP bayağı iyiymiş. Ama nedense bu 10'a 0'lık burada bozulacakmış gibi hissediyorum ya. Bu ikisi bu sefer alacak gibi.
Laying down smoke. Smoke.
Oğlum bu var ya, ben dedim bak alamayacak, izle. Ölecek bu ya. Aldı gitti ki bombayı. Oğlum arkanızdan gelecek. Bir de şey yazsanıza yorumlara. Ya Twitch, Kick fark etmez. Böyle en sevdiğiniz yayıncıyı yazsanıza. Benle aynı kafada kaç kişi var? Ya aynı kafada olmanız da hiçbir şey fark etmiyor bu arada. Hiç mi yanlış anlaşılacak diye de bir yandan aşırı korkuyorum ama bir de şey yazsanıza yorumlara. Ya Twitch, Kick fark etmez. Böyle en sevdiğiniz yayıncıyı yazsanıza. Benle aynı kafada kaç kişi var? Ya aynı kafada olmanız da hiçbir şey fark etmiyor bu arada. Hiç mi yanlış anlaşılacak diye de bir yandan aşırı korkuyorum ama anlaşılsın, bir şey olmaz. Ya bu adamın da canı 5, nasıl ölmüyor bu ya? Benim Rane. Ya böyle, hani ona bir ayrı bir sevgim var. Belki eskiden beri izlediğim için de olabilir. Eskiden abone falan da oluyordum da sonra chat'e hiç dahil olmadım. Abone de olmadım o yüzden. Şu an abone olmadan izliyorum. Ya ben Rane'yi seviyorum. Şöyle şuraya smoke'umuzu bırakalım. Onlar nedense buradan gelmeyeceklermiş gibi hissediyorum da bir tane bırakayım mı? Ha yok, sarılı oradaymış.
Laying down smoke.
Oğlum mikrofonu kapattım lan yanlışlıkla. Neyse sarar, bir şey olmaz. Ne oluyor lan? Kafamı sık. Oğlum. Allah kahretsin, bombaymış ya. Uf uf. Allah'ım videoya çok güzel şeyler çıkıyor. Bir şey diyeyim, videoya daha demin çok güzel malzeme çıktı. Başta da bir tane vuruş atmıştım. Maçı tekrardan izlediğimde onlara da şey yapacağım. En başa koyacağım onları.
Dur bakalım. Teröriste zaten kaç el oynayacağız? Bir el oynayacağız. Şunu kazanak da gidelim. Ananı öleceğim. O gördü beni. Oğlum ben sıktım ya. Ya CS'de böyle bir olay var ya. Ben sıkıyorum saymıyor ya. Oğlum ölme git de el 13'e 0 yenmeliydik biz bunları ya. Hayır ya. Oğlum ne güzel 13'e 0 yenecektik ya. Allah'ım yarabbim. Neyse. Uzi'yi çekelim de gidelim. Oğlum gerçek hayatta Uzi mi oluyor lan? Yoksa direkt adı gerçekten de Mac-10 mu lan? Arkadaşlar sakin. Dedenin ölüsünü tövbe tövbe. Femis geldi lan. Böyle de alırlar. Oh. Tanıtım yaptık. Oyun oynadık. Killleri çıkarttık. Çok güzel oldu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok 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 ondan teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi böyle bir 3-4 seri video çekerim. Ondan sonra yayınlara başlarım. Yayınları da başta YouTube'da yapmayı düşünüyorum. Başta söyledim zaten bunları. Sonradan en azından ufak bir kitle kazandığımda Kick'e geçmeyi düşünüyorum. Ama şu anlık olduğumuz yerde YouTube Live'da canlı yayınlarımızı yaparız. Bir yerden sonra geçeriz artık. Hepinizi çok seviyorum. Kim olduğunuzu da daha tanımıyorum. Daha da kimse yok zaten. Önce bir kitle kazanmam lazım. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.